Merhabalar arkadaşlar. İlk Minecraft videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft Indev oynuyorum. Şu, şu an burada ayarlara bakıyorum. Tamam tamam. Tamam, şimdi yanlış şeye bastım. Hadi başlayalım. <clears throat> Şimdi ilk önce bir yemek bulmam lazım. Gel buraya. <laughs> Kaçma. Kaçma. Benden kaçabileceğini mi sanıyorsun sen? Gel buraya. Gel. Sen bu oyundaki tek yemeksin, gel. Ay. Ay, çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Heh, çıktım. İşte buradasın, gel. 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 Nereye gittin? Hayda, onu kaybettim. Neyse bari şuna uğrayayım. Gel gel. Allah. Bir dakika, onu bir daha deneyeceğim. Gel. Hop hop. Gel. Ha, köşeye sıkıştın. Sonunda. Huh. Tamamdır. Şu anki işim bitti. Şu an ne yapsam bilmiyorum. Ha, Indev'de de böyle bir evde doğuyorsun. Evet, bakın evime. Çok güzel. Tamamdır. Gel buraya koyuncuk. Senden biraz yün alacağım. Evet, bir tane daha alayım. Gel. Ha, oradasın. Aldım yünü. Tamamdır, şimdi eve gidelim. E, gidemiyorum. Hadi. Heh. Tamam, evim orada. Hadi gidelim. Tamamdır. Benim güzel evim. Bir dakika, bir şeye bakacağım. Aa, bu oyunda e, çalışma masası da var galiba. Dur o zaman ağaç kırayım. Tamamdır. Okey, şimdi evime geri gidelim. İlk önce şu e, e, çalışma masasını yapalım. Tamamdır.
Şimdi evime gidelim. Aslında biliyor musun, biraz daha odun kıracağım. Arkadaşlar böyle konuşuyorum çünkü e, birazcık hastayım, sesim yok. Neyse hadi evime gidelim. Tamamdır. Şimdi şunu koyduk. Şimdi bir tane sandık yapacağım. Evet, bu sürümde sandık varmış. Tamamdır, koyalım. Al işte. Bak şimdi şu çalışma masasını kırınca ne oluyor? Heh, yönü düzeldi. O zaman şu çalışma masasını köşeye koyalım böyle. Evet. Tamamdır. Şimdi ben biraz daha odun kazacağım. Hı. İşte bu ağaç. Hadi kazalım. E, elimde bu var. Tamam, şimdi kazalım. Tamam, bir, iki. Tamam. Şimdi evime geri gidelim. Bunlarla bir tane daha sandık yapacağım ve ikili sandık olacak. Ve sonrasında da yönü değişmeyecek. Asla. Tamamdır. Şimdi şuraya, şuraya bir koyalım. Ya da nereye koysam ya? Ee, şuraya koyayım, evet. Tamam, biraz daha odun kazacağım. Hmm, bence bu ağaçtan kazalım. <clears throat> Tamam, kazalım. Ay, dalmışım. Neyse hadi kazalım. <clears throat> Tamam. Bunu da kazdık. Biraz daha kazalım. Tamam. Bu kadar mıymış? Tamam, bu da yeterli. Hadi evime. Şimdi bunlarla e, kazma, balta ve kılıç yapacağım. İlk önce çubuk. Daha sonra bu çubuklarla e, kazma ve balta yapacağım. Şöyle koyalım. Tamam. Bir tane kazma. Bir tane de balta. Tamam. Şimdi bir de kılıç da yapalım.
Şimdi şu çubuklu, şu çubuğu koy. Bir tane daha mı koysam? Evet, bir tane daha. Sonra iki tane odun. Ay, iki tane odun. Tamam. Aldım kılıcımı. Aslında bir tane daha yapmasam mı ya? Ee, hayır, yapmayacağım. Bir tane kılıç yeterli bana. Alalım şunları. Tamam. Aa, akşam oluyor. Ee, şimdi bu sürümde kapı da yok. O zaman evimin önünü böyle kapatayım. Aynen. Tamam ama şimdi orası çok karanlık. Neyse şimdi e, ha, bir tane daha odun lazım yatak için. E, şimdi nereden alsam? Ha, dur, aklıma bir fikir geldi. Şu crafting table'ın şey çalışma masasının arkasından odunu alacağım. İlk önce şunu kır. Sonra arkasındakini kır. Tamamdır. Alalım. Şimdi şurayı kapatalım. Şimdi sesini kısalım. Biraz sesli bu. Tamamdır. Şimdi buraya koyduk mu? Okey. Şimdi yatak yapabilirim. Şimdi şu yünleri de koyalım. Ve şimdi yatak yok. Neyse o zaman. Bütün geceyi burada geçireyim. Neyse en azından biraz hazırlıklı olayım. Şu önde bir tane blok kıracağım. Hmm. Evet şimdi bir dakika. Şuradan bir baltayı alayım. Hey, kazma değil. Heh. Tamam. Şimdi kıralım. Tamamdır. Burada mob geliyor mu diye bakacağım. Mob gelene kadar böyle duracağım. Ay, o neydi be? Ben bir şey mi duydum? Ee, Ne mi var? Neyse. Ee, şöyle yapacağım. Gelin mob gelmez zaten galiba. Tamam. Yeterli. Bu sefer hazırlıklıyım. Hadi gel de sana bir vurayım. Ben yine bir şey mi duydum ya? Müzik de eğlenceli ha. Dın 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 dın. Dın dın. Dın dın. Dın dın dın. Dın dın dın. Dın dın dın. Dın dın. Hı. Müziği ben çok seviyorum ya. Dın dın. Dın dın. Müzik bitti mi? Galiba bitti. Hala bekliyorum bir mob için. Galiba şu an e, hiçbir mob yok, gelmiyor. Aynen, hiçbir mob gelmiyor. Bence ben videoyu bitireyim ya. Dur şuradan acaba bu nasıl oluyor? Hmm, bu olmuyor. Ay o ne? Tamam neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sonra, sonra beta oynayacağım. Görüşürüz.